Kaç sene oldu sen bana ayakkabı söz veren?
Ya söz erkek olurdu.
Hem diyorsun ki ağayım diyorsun.
Aldık ya.
Ne zaman?
Kaç yıl alayım desene.
Kaç yıl aldık?
Faturasını göster bakalım, nereden aldın sen?
Ha Şahin göster.
Ha Sefa Şahin.
Onun gibi dönek var mı?
He dayı aldı.
Sen döneksin zaten.
Kemal Tuncer'den almadı mı lan? Ha bak. Ha bu da yine diyor.
Oğlum sen döneksin sen zaten.
Yapacak bir şey yok.
Sen de bir çay fazla içsin diye sen
Kim? Biz çay... Merhaba.
Sefa Eser de sen de dönem.
Var.
var la bir çay fazla içsinler diye hemen döner.
Almadı ayakkabı, yalan söylüyor.
Hemen satar insanı.
Sefa götün başın oynuyor bugün.
Ayakkabıyı almadı. Gel içmiyormuş gel.
Evet sevgili Gündem Alakopan izleyicilerimiz, bizi YouTube'dan takip edin. Yayınlarımızı beğenin, paylaşın. Burası Elbistan, Elbistan. Ova Çay Evi. Ova Çay Evi. Ama biraz üçkağıtçılık var bu Ova Çay Evi'ni işleten arkadaşımız.
Sefa.
İnsanların avara olduğu, bunlar işsiz insanlar, işsiz.
Aç, aç.
Aç olan insanlar yemek bekliyor.
Açım, aç, aç.
Şimdi birisi gelse de yemek yedirmez mi diye bekliyorlar.
Allah razı olsun, Tayyip Baba'dan keyfi varmış.
Bunlar hep işte aç, aç, hepsi bak.
Aç, aç, aç.
Karnını öfeliyor hep.
Tek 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 ediyor bak.
Evet.
<laughs>
Karnını öfeliyorlar. Evet sevgili Gündem Alakopan izleyicilerimiz, yayınlarımızı paylaşalım, beğeni yapalım. Bizleri mutlaka izleyin. Evet.